Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Red Dead Online Glitch videosundan daha merhabalar. Bugün sizlere çok kolay ama cidden bayağı bir kolay bir tane taktikten bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bunu hortlatma zamanı gelmiş. Progress'a geliyoruz. Progress'tan Story Mission. Buradan A Life of Shine görevi. Görev yapabilmeniz için sadece Moonshiner lazım. Bu kadar. Buradan bunu Ruthless'a getiriyoruz ve Replay Mission diyoruz. Tek yapacağımız bu. Bizi göreve atacak ve taktiğimize de orada devam edeceğiz. Görevimizin adı buydu, gördünüz. Şimdi haritayı açıyoruz. Bu sarı lokasyonun yeri tabii ki de bazen değişiyor. Gideceğimiz yer bu ev. Bazen burayı veriyor, bazen burayı veriyor. Yani değişebiliyor. Bizim gideceğimiz tek yer burası. Sadece yanınızda gereken şey bir tane dinamit ya da molotof olsun, diğer şeyler. Olmadı da adamlara kendinizi öldüreceksiniz ve glitch'i bu şekilde yapabileceksiniz. Öncelikle bir şu yere gidelim. Yakında çok daha güzel glitchler için de takipte kalmayı unutmayın kanalı. Like ve abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Evet. Neredeyse gelmek üzereyiz. Evet, geldik. Şimdi gece vakti gelirsek daha iyi olur. Onları belirteyim. Aynen bu şekilde gece vakti gibi. Öncelikle bakın buraya geliyoruz. Hemen bu bina. Karşısında bir tane daha bina vardı ama biz bu büyüye geleceğiz. Tam buradayken bakın L3 R3 yapıyorum. Hop. Bir tane kartımız burada. Examine diyoruz bunu. Put away. Kartı aldık. Şimdi kendimizi bir şekilde öldürmemiz gerekiyor. Glitch'i tamamen yapabilmemiz için. Öldürecek malzemeniz yoksa siz de benim gibi bakın dinamitim var. Ne şanslıymışım. Eğer dinamitiniz yoksa bakın öleceğiz şimdi. Hop boom öldük. Replay mission bakın. Retry checkpoint değil, sadece karaya basacağız PlayStation için. Sadece replay mission. Eğer dinamitiniz yoksa adamlara kendinizi öldürebilirsiniz ya da herhangi bir şekilde NPC'lere saldırırsınız, onlar sizi öldürür. Fark etmez. Bu ve bunun gibi güzel glitchler için abone olmayı unutmayınız. Yaklaşık 10 tane kart toplayacağız 2-3 dakika içerisinde. Bakın günlük görevi de tamamlıyoruz. Gayet iyi şu an. Bakın ikinci tur için geldim. Bakalım tekrar kartımız yerinde mi? Ah, yine burada. Bunu yaklaşık 10 kere toplarsınız. 10 kereden 150 dolar eder. Tabi set fiyatını saymayacağım bile. 150 dolar bir de 1500 XP falan eder. Yani bayağı bir sağlam kaynak var. Şu aralar hiç glitch yoksa mutlaka bunu yapın. Bu arada bir tane free roam çekmek lazım olan lokasyonlu görevler vardı. Onu bayağı da bir izlediniz. Teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Video sonunda ona da bakacağım. Birçok arkadaş fixen de abi yapamıyorum falan filan dediniz. Ben de videoda devam edeceğim onlara bu taktiğin sonunda.
Ha bakın bak. 3. tura tekrar geldim. Examine yapıyorum her seferinde. Oh misler gibi. Size önereceğim şey bu arada bakın sol, günlük görev tamamladık, gayet iyi. Solda bakın tarot kartının şeyleri oluyor. Set oluyor. Bu sette yaparak daha fazla kaynak alırsınız. Kendimizi öldürelim bir şurada tekrardan. Ben böyle çok severim kafama dinamit yemeyi ya. Boom. Replay mission. Lütfen karıştırmayın burayı. Daha sonra olmadı yapamadım demeyin. Replay mission. Tek bu kadar. 6. turdayım şu an. Dinamitlerim bitti. Az önce de yaptım. 60 dolar oldu. 600 XP de oldu neredeyse. 600 bazen 150 veriyor galiba. Dikkat etmedim. Şimdi adamlara gideceğim. Kendimi öldürteceğim. Dinamitim hiçbir şeyim kalmadı çünkü. Bakın 8. turdayız. Devam hala. Yani resmen günde 10 dakikaya girin bu görev abi. Mis gibi paranızı kasarsınız. Biraz sonra da free roam'lu görevi deneyeceğim. Olacak mı olmayacak mı diye. Onu da yaparsınız. Tabi devam ediyorsa hala. Son kartımız için geldim. Ve tekrardan burada examine dedik. Bu taktiği biliyorum daha önce çekmiştim. Belki eleştirirsiniz video, o yüzden şunları da söyleyeyim. Bilmeyen arkadaşlarımız için böyle bir kısa tekrar neticesinde olsun istedim. Anam şapkaya bak. <laughs> Bilmeyenler için dediğim gibi kısa bir şekilde tekrar olsun istedim ve şu anda gerçekten pek bir glitch olmadığı için yapın istedim. Adamları bulamazsınız mesela, havaya bir iki ateş edin, onlar sizi bulur zaten. Sık abi, sık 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 sık, biraz da kafama sık. Hatta ben geleyim abi sana. Helal. Dinamit ve Molotov'ları da Fence abimizden alabilirsiniz. Lokasyonu burası, Emerald Ranch'ın burada hemen. Ya da birçok haritada, yani büyük şehirlerde de var. Mesela Saint Denis'in tam şu kısmında bir tane daha fence var. Gelelim ilk taktiğimizin sonuna. Şimdi de sizlere fixlendi denilen şeye bakacağız. Az önce Braithwaite Manor'a gittim. Oldu. Bu sefer de buraya geliyorum. Bu da oldu. Yani free roam'u yeniledim. Hiçbir şekilde şey yok. Bu glitchlerin de mutlaka devamı gelecektir. Haberiniz olsun. Bulunca devamı atacağım. Evet. Konumu da göstereceğim sizlere video sonunda. Burayı karıştırmadan yapabilirsiniz. Evet, bakalım. Vallahi çok konum olduğu için burada bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Yine de bir bakalım. İnşallah vardır ama yok. Okey. Bir de şu arkaya bir uğrayalım. Bu alamadım. Assorted. Ah, examine. Okey.
Ve bu evdeki... Oğlum bunun... Oha, ilk kez açık gördüm burayı. Evet. Yan binayı da bir geçelim. Hemen yan tarafımızda bulunan bina. Ama öncesinde tekrardan burada item var. Ya bu taktiği dediğim gibi günde yarım saat yaparsanız 7000 XP kazanırsınız. 7000 XP ve set island atarsanız bayağı da bir para eder. Buradaki son kartımızı da alalım. Ve videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Bugünlük Red Dead Redemption Online videom bu kadardı. Daha fazlasını isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.